Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda pedallı ayak pompasıyla kuzu şişireceğim. Daha önceleri sulama hortumuyla pipetleme yöntemiyle üflerdim. Hırdavatçıdan şöyle bir ayaklı pompa aldım, pedallı. Şimdi deneyeceğim. Ucunda lastik şişirmek için bir aparat vardı. Onu kestim.
İstediğim şişkinliği elde etmiş oldum. Yorucu ancak fiyat performans ürünü, ucuza aldım. Öbür taraftan kaçırmaya başladı.
Daha fazla basmanın bir anlamı olmayacak. İşimi gördü. Şu an yüzme işlemini kolaylaştırdı. Üflemekten daha kolay. Üflemek istemeyen bu pedallı pompadan kullanabilir. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımda bahçe ile ilgili videolar paylaşıyorum ve hırdavat ürünleriyle ilgili. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.